Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü anket var. Ankete bir bakalım. Ankette siyah kalbin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Hudutsuz Sevda reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.03 total, 2.46 AB, ABC1'de ise 3.18 oran elde ettiğini görüyoruz. Önceki haftaya göre reytinglerini arttırmış. Dizi açısından reytinglerini arttırması iyi bir durum. Tabi biraz geçen sezona uzak durumda ama maçlar varken bu artışı bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Siyah kalp reytingleri görüldüğü gibi dizi total grubunda 4.27 reytingle 6. sırada yer alırken AB ve ABC1'de 3.99 ve 4.98 oranlarla 5. sırada yer alıyor. Reytinglerinde ufak da olsa düşüşler var. Ya bence bu düşüşler normal. Dün 3 maç vardı. 3'ü de iyi oranlar elde etmişti. Bu da dizileri etkilemiş görünüyor. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Maçlara bakacak olursak ilk olarak Fenerbahçe Twente maçından başlayalım. O TRT Spor'da yayınlanmıştı. Reytinglerde AB ve ABC1'de 3. sırada yer aldığını görüyoruz. Beşiktaş Eintracht Frankfurt maçı ise total grubunda 2. sırada yer alıyor. 5.02 reytingle AB ve ABC1'de 5.92 ve 5.97 reytinglerle 4. sırada yer aldığını görüyoruz. İki maç da aynı saatlerde başlamıştı. Galatasaray maçı ise 8'de başlamıştı. O da ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 8.29, 10.90 ve 10.35 oran görüyoruz. Perşembe diziler açısından biraz zorlu geçebilir. Özellikle çokça bu şekilde maç olacağını söyleyebiliriz. Gelin dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Gelin haftayı açtığı seviyeleri arttırarak devam ediyor. Bugün ise 1.57 seviyelerinde, dizi açısından iyi bir durum. Bakalım haftayı nasıl kapatacak. Rüzgarlı Tepe reytingleri de görüldüğü gibi Rüzgarlı Tepe genel olarak 0.80'lerle gidiyordu. Dün bir yayın saati geç olmuştu. Bu durumda bugüne de etkilemiş görünüyor. Bugün de iki maç vardı. Ona rağmen 0.51 oran. Bakalım kapanış nasıl olacak? Kan Çiçekleri ise haftayı açtığı seviyelere yakın o şekilde devam ediyor. 0.48 total, ABC1'de ise 0.50 bandına geçtiğini görüyoruz. Dizi açısından klasik bir hafta oldu. Bakalım kapanış nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.